Dostlar herkese merhaba. Hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyim. Bugün dostlar neler yapacağız bu videoda? Köylerimizi turlayacağız. Bitmiş binalar vardı. En son binalara basmıştık. Bitmiş binalar var. Onların ne yükseltmesi yapılır, ilk ne yapılır onlardan bahsedeceğim. Onları yapacağız sizlerle birlikte. Yani uzun bir video olacak dostlar. Arkanıza yaslanıp dikkatlice dinlemeyi öneriyorum size. Klan Savaşı'ndaki son durum bu şekilde elli sekiz elli üç zafer. Dedim size bir önceki videolarda yetişemez diye bize. Şöyle etkinliklere bakalım. Klan Savaşı Ligi. Bugün Klan Savaşı Ligi başlatabiliriz dostlar. O halde yapacaklarımızdan bahsettiysek videomuza geçelim. Ben bir köy bulup hemen geliyorum. Evet dostlar, videodan önce bu köyü biraz girdim. Yükselme gelmiş. O yüzden hani videoyu alamadım ama kendim ne yapacaklarımı şimdi anlatayım size. Kartal topunu diktim. Yeni gelen büyücü kulesi, X'yi, top ve okçu kulesini tamamladım. Laboratuvarımızı da dostlar burada bitirdik. Kitabımız varmış, laboratuvarı bitirdik. Ve bir adet de ordu kampı bastık. İşçileri burada bu şekilde değerlendirdik dostlar. Sonrasında çıkan işçilerle işte klan kalesine basacağım ve ordu kamplarını tekrardan yükseltmeye vereceğim. Ve bir tane de büyük korucuyu diktik köye. Birinci seviye şu anda. Burada bu şekilde bir ilerleme yaptık. Burada yapılacak bir şey yok dostlar. Burada yaptıklarımı size anlattım ve yapacaklarım. Klan kalesi ve ordu kamplarını yükseltmeye vereceğim. Bu köyü de alacağım savaş ligine dostlar. Çünkü çekiç lazım, madalyon kasmamız lazım. Burada yapılacak pek bir şey yok. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, belediye binası on köyümüze geçiş yaptık. Burası yanlış hatırlamıyorsam bir gün diyor. Bu videoyu almışımdır herhalde burayı. Çünkü ordu kampları bitti. Şu ikisini de basmışım. Çünkü yani çok uzun olmadı ama bir birkaç gün olmuştur bunu geçeli. Bu videolarda bundan bahsetmişimdir. Burada dostlar iki işçimiz boşta. Bu iki işçiyle neler yapacağız? Klan kalesine bakayım, yükseltebiliyor muyum? Maalesef klan kalesini yükseltemiyorum. Şuradan bir tane cehennem kulesi basayım. Altınımızı boşaltalım. Hiçbir şekilde boşalmıyor altın. Şuradan gelelim. Hemen alınabilecek savunmalar varmış. Şuradan topumlu şeyi, okçu kulemizi. Bunların hepsini karıştırıyorum birbirine. Topa, okçu kulesi, okçu kulesine top. Yani hepsi birbirinde şu anda.
Alamadık. Keşke cehennemi biraz geç bassaydım. İki işçimiz olsaydı daha iyiydi. Ama olsun. Problem değil. Bekleriz dostlar. O yükselmesi bitsin. Video kaydı uzamasın dostlar. Hemen geleyim. Evet dostlar, yükselmemiz bitti. Şimdi topu yükseltmeye alacağım. on saniyesi var topun. Topun saniyesi kısa. Şuradan da duvarları hemen şöyle kenara bir yere, her yer çalı çırpı oldu yine. Ben temizliyorum. Aa, duvar inşaatçı istemiyor ha. Gerçi inşaat çıkmış ki boşa. Dedim inşaatçı istemiyor mu duvar? Abi bizi niye yıllarca o zaman inşaatçı beklettin duvar dikmek için? Bu oyunu dostlar ben uzun zamandır oynuyorum. Nasıl uzun zamandır diyeyim. İlk çıktığından beri oynuyorum oyunu. Hani nasıl fullleyemedik köylerimizi? Ben ara ara bıraktım dostlar. İnternet bağlantımız da gidiyor. Ara ara ben bıraktım. Ara ara oynadım. Yani uzun süre bırakmışlığım var. Uzun süre oynamışlığım var. Bu şekilde tekrardan hani girip bir video çekme isteği uyandı bende. O günden beri işte hem oynuyorum hem video çekiyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Şuradan da şeyi alsak, şu bomba kulesini. Bomba kulesi güzel iş yapar. Şunu da şuraya dikelim. Buradaki de işçilerimizi bu şekilde dolduralım. Değil mi? Bakalım savunma, tuzak, hiçbir şey kalmamış. Evet dostlar, buradaki de işçilerimizi bu şekilde değerlendirdiğimize göre ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, belediye on bire geçiş yaptığımız bir köy belediye on bire yükselmiş. Burada hemen ne yapacağız? Hiç bakmadan şu laboratuvarı yükselt. Çıksın. Kitap var zannediyordum. Kitabımız yokmuş maalesef. O orada yükselsin. Sonrasında Klan Kalesi dostlar. Ama elimizde herhangi bir şey olmadığı için şuradan hemen gelelim. Şu dedemizi İmmet Ağa, İmmet Ağa'mızı buraya dikelim. Sonradan gelelim şu kaynaklara. Bir tane işçimiz varmış gerçi. Almamışız. Şuradan duvarları dikelim dostlar. Hani maksat laboratuvar şeyde. Neydi oranın ismi? Dükkanda bir şey kalmasın. Hani tek tek niye dikiyorsun abi ya? Şöyle düzgün bir şey yok mu? Toplu halde abi. Köyde neresi boş? Burası. Toplu halde oraya indir hepsini. Ay.
Abi bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Var ya deli ediyor beni. Şöyle komple bas ya. Hiç. Dostlar bu arada şu futbol topu gizemli nesne diyor ya. Bunları kaldırdığınızda size yedi elmas veriyor. Bakın kaldırayım. Şuradan yeni şunu topla. Bak beş, dört, üç, iki, bir, dokuz elmas veriyormuş. Bu dokuz elmas da Haaland'ın forma numarası. Görüyor musunuz Haaland'ı? Ha burada ne gelmiş? Buraya bir şey gelmiş diye sanki. Pekka heykeli, antik kafa, deve heykel. Dev kahraman heykeli, korsan bayrağı, beyaz. Ralli bayrağı yok, bir şey gelmemiş. Nokta bayrağı. Sanki bir şey gelmiş gibi gördüm ama yok, gelmemiş. Şuradan hemen topumuzu da dikelim. Abi niye tam köyün ortasına veriyorsun sen? Ben onu çözemiyorum. Şöyle boşluğa ver. on saniyede de onu diksin o. Kalan bir dakika diyor. Şuradan kasırga tuzağı şey istemiyordu ya. Şunu da şuraya dikelim. İşçi istemiyordu. Başka tuzak da yok. X Y kartal topu. Dostlar ben şu okçu kulesine dikeceğim. Bir yer bulursak. Okçu kulesine. Şuraya yer var. Bu bir dakikada diksin dostlar. Bir, bir dakika kaydı durdurayım. Hemen gelim. Size anlık geliyor zaten. Ben bekliyorum. Evet dostlar. İşçimiz dikti. Şu anda kendisini görebiliyorsunuz. Yuvasına gidiyor. Ben burada şimdi bundan klan kalesini basacaktım değil mi? Klan kalesini bastım. İşçi gitti. Şurada yirmi iki dakika diyor. yedi taş istiyormuş dostlar. Videoyu kaydı durdurduktan sonra onu orada gördüm. Ve buraya da kartal topunu dikecektik ki dikemedik. Ganimetimiz yok. Şuraya gel abi, şuradan topla. Klan savaşını kazandık ya. Klan savaşından geldi. Şuraya da kartal topunu dik abi. Hem de yer açmıştım kaydı durdurduktan sonra. Burada da dostlar bu şekilde değerlendirdik. Keşke şu laboratuvarı hani bitirebilseydik. Direkt ejderi basacaktık. Ejder yıldırımı basıp böyle ilerleyecektik. Belki de ordu kampı yükseltimi yapacaktık burada. Evet, yapılacaklar genel olarak bu kadar dostlar burada. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Belediye on bir bir köy burası. Burası yeni geçmedi. Bunun o var biraz süresi. Ben kendim yükseltmelerini yapıyordum buranın. Yani video kaydı dışında. O şekilde ilerliyorduk. Burada da bir işçimiz boştu ve ganimetimiz varmış. Güzel bir değer.
De bir ganimet varmış burada elimizde. Bir işçi boştaysa dostlar hiç şey yapmayacağım. Kahraman yükseltmesi maalesef yapamam. Lige alacağım çünkü köyleri kahramanlar lazım olacak. Ben gizli Tesla'yı yükselteceğim dostlar burada. Gizli Tesla'yı da verdik. Bütün işçiler doldu. Şurada bedava vardı. Almışız abi bedavayı direkt. Şurada bakın inşaatçı iksiri var. Ücretsiz. Bunları sakın unutmayın dostlar. Sizler de alın. Bedava gelen her şeyi değerlendirin. Ben hiçbir şekilde bu oyuna ana hesabım olsun, bu yan köylerim olsun, hiçbir şekilde ne altın bilet aldım ne de herhangi bir şey aldım. bir lira dahi harcamadan tamamen hepsi kendi emeğim ve işçilerin kendi sürelerince bitme şeyi. Hiçbir şekilde hiçbir şey almadım. Hani para zaten oyunu zevk için oynuyorsun. Para niye yatırasın? Hani bir hırs, azim neden var? Bu oyun ne için var? Zevk için. Zaman geçsin. Ne bileyim oynayayım, edeyim. bir lira bile para harcamadan ben ana hesabımı full kastım. Kendim oynadım, oynadım, oynadım. Altın kastım, iksir kastım. Oynadım. Hepsini bir düzene koydum. O şekilde ilerledim. Bu oyundan gelen bedavaları topladım. Şeyleri, kitapları topladım. Çekişleri topladım. Bu şekilde ilerledim dostlar. Siz de bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Burada da yapılacaklar dostlar genel olarak bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, ilk defa girmişim köye. Düşünün sezon bittiğini daha yeni. Tamam diyoruz ve belediye on birimiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi dostlar burada ne yükseltmesi yapacağız? beş işçimizin beşi de doluymuş. Şuradan abi hemen klan kalesini bas. Kitap var mı? Maalesef kitap yok ama beş işçimiz var, olsun. Klan kalesini bas. Klan kalesi yükselsin. Şuradan gel abi. Hemen korucuyu şuraya dik. Bu köyde çok boş yer var. Hemen dolduralım. Şuradan gel savunmaya. Savunmada abi şu topumuzu al. Topumuzu hemen korucunun dibine dik. Yeni olduğu için. Şuradan da gel okçu kulesini al abi. Gel abi sen şuraya. Dikil orada. Tahtaları çaksın işçi. Oraya dikilsin. Şuradan duvarları da al. Şuraya aşağı. Gel abi. Yani düzen vereceğim dostlar bu köylere. İlla ki bir düzen olacak. Ama tabi ilerleyen süreçlerde bir düzeni sokacağız. Savaşta zaten bunlara göre bir düzen yaparım ben. Sonrasında kartal topunu dikeceğim. Çünkü kartal topu çok önemli bir şey. Şu an bu seviyeler için ama dikilecek yer yok. Köyde yer yok abi. Koskoca tarlada yer bulamaz mı bir insan ya?
Şuraya bir yer açalım dostlar. İkiz yayını şuraya aldım. Şuradan da şunu şuraya aldık mı? Tamamdır. Şuraya savunmaya gel. Kartal topu sen şurada dikil abi. Sonra gelelim tekrardan ne alabiliriz? Şuradan bir ikiz yayı daha var. İkiz yayını da şuraya koy. İkiz yayı da dikilsin yanında. Sonrasından gel şuraya tekrardan alabileceğimiz bu var. Buna da ganimet yetmiyor. Alınabilecek lan niye? Şunu çık abi sen şu aradan ya. Hazine şuradan topla hepsini. Şuradan gel. Tuzaklar. Şunu dik buraya. Sonra laboratuvarımızı dostlar unutmayalım, es geçmeyelim. Laboratuvarımıza verdik yükseltmeye. Sonrasında ne yükselteceğiz? Ordu kampı mı yükseltsem diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde ilerleyeceğiz. Hani büyücü kulesi bekler. Alabileceklerimizi aldık. Şu anda yükseltebileceklerimizi neredeyse yükselttik. Dikebileceklerimizi diktik. Ben şuradan ordu kampının bir tanesini vereyim, aradan çıksın. Zaten dört günlük mü altı günlük bir süresi var. Evet dostlar, burada da yapılacaklar şu anlık bu kadardı. Hani bu işçilerin bitmesini bekleyeceğiz. Bittikçe dolduracağız. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, yine girdiğimiz bir köy. İlk defa. Burada altı saati varmış. İki işçimiz boşta. Bu iki işçiyle dostlar ne yapacağız? Altın gani, altın iksir, kara iksir kalsın abi. altı saat sonra bu belediye on ikiye yükselecek. on ikiye yükseldiği zaman herhangi bir yükseltme yaparken bize yardımcı olacaktır. Kitap, mitap hiçbir şey de yokmuş zaten köyde maalesef. Direkt laboratuvarda zaten basacağız. Belediye on ikide. Güzel bir geçiş olacak diye düşünüyorum. Şunları toplayalım. Bedavaları topluyoruz. Şuradan inşaatçı iksiri var ücretsiz. Bunu da alalım gelmişken. Yoksa unutuyorum. Tek tek girip gireceğim diyorum hepsine. Tek tek alacağım diyorum. Aradan kaynıyor gidiyor. Burada da yapılacaklar, yani yapılacak bir şey yoktu dostlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Burada da bir gün altı saat kalmış. Hani maalesef yapılacak bir şey yok. İşçiler boşta ama binayı beklemek zorundayız. Bina geçtiği zaman. Ama bakayım şunlar ne kadar diyormuş. on saat diyor. Şunu basabiliriz ya. Şu küçük şeyleri yükseltmeye verebiliriz. Hani ufak tefek on sekiz saat diyor. Ver abi topu da tüfeği de ver. Hani fazla da ganimetimizi bitirmeyelim de. Çünkü belediye geçiş yaptığında Lazım olacak. Dostlar fazla zaman kaybetmeyelim. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, görüyorsunuz bina seviyesi arttıkça bekleme süreniz artıyor. Yani bu şekilde hani ne, ne yapabilirsiniz? Bu duruma hiçbir şey yapamazsınız. Maalesef beklemek zorundasınız. dört dakika kalmış diğer işçilerin. Onlar yükselsin, hani herhangi bir şey basamayacağız zaten. Şunlar ne kadar istiyor? Bir gün diyor. Bir gün altı saati varmış zaten. İksirimizi biraz eritmek için ne basabiliriz? Ha, buradan görünmezliği açabiliyormuşuz. Ama beş gün istiyor. Maalesef açmayacağım dostlar. Kalsın, beklesin. Yeni bina seviyesinde ona da veririz bir şeyler. Evet dostlar, burada da yapılacaklar şu anlık bu kadardı. Video seviyesini hani uzun tutmak, süresini uzun tutmak istemiyorum. Bu yüzden hemen bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, burada da on saatlik bir süre kalmış. on saatte de maalesef hiçbir şey yapamayacağız. Hiçbir şey ve herhangi bir şey basamayacağız dostlar. Neden hızlı bir şekilde videoları geçiyorum? Dostlar süre uzun kalmasın, siz de sıkılmayın. Hani köyleri hızlıca gösteriyorum. Hızlıca işçileri dolduruyorum ve çıkıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz dostlar. Hani siz de oyundan sıkılıyorsanız eğer, zaman zaman insanın içine bir bıkkınlık oluyor biliyorum. Çünkü bende de olmuştu zamanında, çok bıraktım oyunu, tekrardan geri başladım. Hani siz de bu şekilde ilerleyin dostlar. Orduyu basın, tık hemen çıkın. Savaşınızı yapın çıkın. Savaşınızı yapın çıkın. Orduyu basın, savaş yap, çık. İşçileri hani bir şey için beklemeyin, uğraşmayın. Büyücü kulesini basacağım diyorum. Atayalım, atalım. Atıyorum büyücü kulesini basacağız. iki milyon iki yüz bin istiyor. Sizde de bir buçuk milyon var. Abi bas şuradan bir buçuk milyona ne istiyorsa onu. Çıksın aradan, bu ne kadarmış? beş saatmiş. Gerçi şunlara basabiliriz ya. Çünkü on saat ya. Bu da tam on saat diyor. Bunları bas çıksın aradan abi. İşte bu şekilde siz de ilerleyebilirsiniz dostlar. Hani bakın nasıl oluyor, nasıl gidiyor. Şunu en çok şunu yapmayı çok seviyorum. Aa tüh gitti. Gizli Tesla'nın üstüne veriyorduk onu, güzel duruyordu. Evet dostlar, burada yapılacaklar şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, bir sonraki köye geçiş yaptık. Burada belediye basmamış mıyız abi biz? Nasıl belediye basılmaz ya? Burada niye basmışız? Hiçbir şey basmamışız. üç işçimiz de boştaymış. Burayı herhalde fullleyeceğiz. Her şeyi full yapıp öyle geçeceğiz. Vampir bu iyi geldi. Güzel geldi. Şuradan tekrardan basayım bunu dostlar. Şey gelsin. Öfke taşı gelsin. Öfke taşı güzel. Burayı hani basıp da mı geçsem diye düşünüyorum ama yok ya abi. Geç direkt. Ne gerek var? Bir belediye on ikide basarsın. Bastım gitti belediyeye.
Ne olacak? Ne olacaksa belediye on ikide olsun diyoruz. dört günlük bir süresi var abi. Sonrasında ne basayım diye düşünüyorum da şurada hiçbir şey basamıyoruz gibi duruyor. Şu inşaatçı üstünden bir kopya çekelim hemen dostlar. Kara iksir sondası diyor. Hani iksir eritmek istesem beş milyon, gerçi bir şey olmaz. Okçu kulesi iki bin iki yüz istiyor. Basayım mı? Bir gün altı saat. Bas ya. Okçu kulesi önemli. Bir işçimiz vardı zaten. Onu da okçu kulesinde değerlendirdik. Evet dostlar, burada da yapılacaklar şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Hani burada da beş işçimiz boşta. Bu beş işçiyle binayı mı bassam mı diye düşünüyorum. Basmasam mı diye de düşünüyorum aslında. Onu basmışız sonuna kadar, öfke taşına kadar basmışız. Abi bas binayı ya, ne olacak? Belediye on ikide hepsini yükseltiriz değil mi? Nasıl olsa zamanımız bol. Oyun kaçmıyor. Her zaman oynayabiliyoruz. Ve yükseltmeleri yapabiliyoruz değil mi? Burada da dostlar şunu bassam mı dedeyi? Dede ne kadar? iki gün istiyor. Yok be abi, ne basacaksın? Şimdi birazdan şey başlayacağız. Lige gireceğiz. O yüzden hiç gerek yok. Bakayım şuradan hemen işçiden bir kopya çekelim. Kara iksir sontası diyor. Şunu bas abi. Hemen iksirimizi eritelim. Barbar kralı da basabilirim aslında ama lige gireceğimiz için maalesef basamıyoruz. Duvar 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 hep. İksir deposu büyücü kulesi iki bin iki yüz istiyor bakayım. Büyüyor. Büyüsün mü abi? Büyüsün ya. Erisin iksir. Sonra kalanla da ufak tefek şeyleri basalım diyeceğim ama ufak tefek de hiçbir şey kalmadı. Altın madeni diyor. yirmi saat. Bas abi. Bir gün yirmi dört saat. Tamamdır. Hani aradan çıksın. Bunlar da olmasa işçileri nasıl dolduracağız? Değil mi? Evet dostlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Orada da savaşımızı başlatıyoruz. Videomuzu sonlandırıyoruz. Ben geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar. Bir sonraki köyümüz. Videonun başındaki köye geçiş yaptık. Buradan geliyoruz hemen. Savaş başlat diyoruz. Lige katıl diyoruz. Lige katılmayı bilmeyen arkadaşlar için hemen gösteriyorum. Buradan hani şunu al çıkar al çıkar falan yapmayın dostlar. Şuradan herhangi bir şeyi de seçmeyin. Yok. Yanlış oldu. Şuradan mesela on beş on beş seçtiniz değil mi? Buradan hiç kimseyi çıkartmanıza gerek yok. Bütün köyleri alın. Herkes o madalyondan yararlansın. Direkt şuradan da lige katılıyoruz dostlar.
Aranıyor. Bu şekilde ilerliyoruz. Herkes hani savaşa giriyor ve savaş esnasında hani çıkartacağınız köyleri seçiyorsunuz veya savaşa alacağınız köyleri seçip bu şekilde ilerleme yapabiliyorsunuz dostlar. Ama alınan bütün yirmi beş hesapta hepsi çekiçten faydalanıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde siz de savaşınızı başlatabilirsiniz. Ve eşleşmeyi buldu, görüyorsunuz. Hemen sezon bilgilerine bakıyoruz. Sezonda maalesef Türk yok ve ilk savaşımız kimleymiş? F C Southampton. Şuradan hemen üç noktaya tıklayalım. Ayrıntılar. Abi bunlar bizi yer gibi geliyor. Ama hiç belli olmaz dostlar. Hiçbir şeyler ayarlı değil, ayarlı değil. Gümüş ikideler. Ve beşinci seviye bir klan. yirmi altı savaş yapmışlar ve serisi sıfır. Şuradan hemen geliyoruz. Son üç savaşları beş kişilik savaş yapıyorlar ve savaşlarını kaybediyorlar. Muhtemelen aktif bir klan değiller dostlar. Hani bunları yenebiliriz diye düşünüyorum. Ben video dışında köylerimin hepsini doldururum. Bu şekilde ilerleriz. Evet dostlar, bugünlük anlatacaklarımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.